Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk sosyal medya hesabından önemli açıklamalar yapmaya devam ediyor. Ayrıntıları geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Selçuk'un açıklamaları şöyle. EBA'da ders anlatan öğretmenlerimle sohbet ediyorum fırsat buldukça. Salgının başından beri kamera karşısındalar, ülkenin en çok tanınan öğretmenlerinden oldular haliyle. Öyle ki pazar esnafın EBA Hanım hoş geldiniz diyeceği ve çocuğu için imza isteyeceği kadar açıklaması geldi. Milli Eğitim Bakanı Selçuk'tan esprili bir açıklama geldi. Bir diğer açıklaması ise Kahramanmaraş'ta eğitim hepimizin işi anlayışıyla hayat bulan 20 okulu ve 34 tasarım beceri atölyesini de açtıklarını belirtti Milli Eğitim Bakanı Selçuk. TBA malzemelerinin meslek lisemizde üretildiğinin gururu ile çocuklarımızın yarınlarına katkı sağlayan Sürür Kaya ve projelerin emektarlarına teşekkür ediyorum dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Bir diğer açıklamasında ise tarihi Maraş Lisesi'nde çok az şey bu kadar anlamlı, bu kadar güzel olabilirdi. 7 güzel adamın adı ve anısını yapılan müze zamanında yolculuk gibi hepsinin hürmet ve dua ile anıyorum. Yolunuz kahraman şehre düşerse uğramadan geçmeyin dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Milli Eğitim Bakanı Selçuk tabii ki sınavlarıyla alakalı da herhangi bir açıklama yapmadı. Şunu söylemek istiyoruz ki sınavlar 29 Mart'tan itibaren başlıyor, ikinci sınavlar. Çünkü resmi internet sitelerinde, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitelerinde 29 Mart'tan itibaren başlayacağı belirtildi. O nedenle sınavlar 29 Mart'tan itibaren başlıyor, ikinci sınavlar, yani önümüzdeki hafta değil ondan sonraki hafta arkadaşlar, bunu belirtmek istiyoruz. Sizleri son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.